Aziz Türk milleti, 30 Ağustos 2024 tarihinde Harbiye'den, Kara Harp Okulu'ndan mezun olan teğmenlerin protokol bittikten sonra kendi aralarında etmiş oldukları bir yemin var. Bu yeminde aslında Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları olarak ölmeye, gazi olmaya yemin ediyorlar. Cumhuriyeti korumaya yemin ediyorlar. Sonunda da kılıç çekiyorlar.
Kemal'in askerleri, Mustafa Kemal'in askerleri, Mustafa Kemal'in askerleri.
Aslında hemen akabinde AKP'den, MHP'den, hatta meclis başkanından bile takdir dolu mesajlar geldi. Ancak nasıl bir kışkırtma varsa İmam Hatiplerin olduğu bir toplantıda Sayın Cumhurbaşkanı onların içinden bazıları temizlenecek diyerek bir mesaj verdi. Ve bu teğmenlerimiz Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildiler. Aradan aylar geçti. Bir türlü karar çıkmadı. Neden çıkmadığı da hakikaten aslında bir muammadır. Ancak geçtiğimiz günlerde Yüksek Disiplin Kurulu karar verdi. Ve dedi ki bu 5 teğmen ve onların sıralı komutanları 3 subay ihraç edildi. Bunlar kendilerine tebliğ edilmeden basında ortaya çıktı. Bir defa burada bile büyük bir yanlışlık vardı. Onların aslında hala hukuka güveniyorsak eğer, bir hukuk devletiysek onların hala itiraz hakları var. Ve bu iş kesinleşmiş değil. Ama bu karar Türk milletinde vicdanları yaraladı. Atatürk'e bağlılıklarını Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye ortaya koyan bu gençlerin ihracı ve birbirinden değerli hayatı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası için gerek sınır içinde gerek sınır dışında her şeylerini ortaya koyarak ailelerinden, çoluklarından, çocuklarından uzak bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlılıkları her şekilde ortada olan o 3 subayın ihracı da anlaşılır gibi değildir.
Metehan'dan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e uzanan ve 2200 yıllık Türk devlet geleneklerine dayanan milli yolda yürüyeceğimize,
Seve seve hayatımı feda edeceğime, namusu üzerine,
Türkiye'de fesli cübbeli amiraller varken, Türkiye'de sınırdan kaçak sokan generaller varken, bunlara doğru dürüst bir işlem yapılmazken, Azerbaycan konusundaki düşünceleri tamamıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ni zedeleyecek konuşmalar yapan milletvekilleri varken kalkıp bu çocuklara, bu gençlere, bu subaylarımıza çok büyük bir haksızlıktır. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geleceği için de ciddi moral bozucu bir davranıştır. Bunun dışında bir bebek katilini, bir terörist başını sizin yemin ettiğiniz Gazi Meclis'e sokup da bunun karşısında olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasını, Türk milletinin geleceğini düşünen Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ Genel Başkanımı altı doldurulamayacak iddialarla tutuklanması hakikaten bir hukuk faciasıdır. Ben buradan Türk milletine sesleniyorum. Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçileri ve Zafer Partisi olarak bu hukuksuzluk karşısında Genel Başkanımızın tutuklanmasıyla beraber bunun karşısında olduğumuzu, dimdik ayakta olduğumuzu, Ve bu genç teğmenlerimizle beraber bu üç subayımıza yapılan bu haksızlığın karşısında olduğumuzu ve bu işin takipçisi ve onların destekçisi olduğumuzu Türk milletine duyuruyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.